Gözlerinin karası, yüreğimin yarası. Nasıl geçti diyeyim İstanbul macerası. Trabzon'dan çıktım yola, gözlerim dola dola. Evlenmek niyetiyle de ben gittim İstanbul'a, ben gittim İstanbul'a. Evlenmek niyetiyle ben gittim İstanbul'a, ben gittim İstanbul'a. Ah İstanbul, İstanbul'da oldun bana su yolu. Ah İstanbul, İstanbul, oldun bana su yolu. Vuruldum bir güzellem, şaşırdım sağı solu. Vuruldum bir güzellem, şaşırdım sağı solu. Kimsenin haberi yok, yandı çıktı ortalık. Kimsenin haberi yok, yandı çıktı ortalık. Hiçbir yere benzemez Kardal'daki sevdalık, Kardal'daki sevdalık, Kardal'daki sevdalık. Dedim ne kız olayım da seni bana verene, dedim ne kız olayım seni bana verene. Kardal otobüsüyle yollandık gün görene, kıyım nikahımızı yetti canıma yetti. Otobüste giderken sevdalık devam etti. Dedim haydi gidelim bizim Karadeniz'e. Mavin Bey'i bozuldu, sinirli baktı bize. Dedim kardeş ne oldu, kafan nereye bozuldu bizim otobüs dedi. Hepinizi kardeşim zamanım yok demeye girdik, onunla kol kola gittik yemek yemeye. Kocaman İstanbul'da gizli gezerdik gizli. Lokantanın sahibi bizim Karadenizli. Bitmiyor çilelerim, şamilerimi soydum. O yedi kıymalıyı ben baktım ona doydum. Dedim o kız olayım sen durduğun yapıya. Gün görenden de bindik bizimdik Topkapı'ya. Ha bu gözler kör olsun yalan değilsem size Topkapı'da gezerken. Musa rastladı bize, onun boyları uzun. Benim boylarım kısa, yabancı değil dedim bu Musa bizim Musa. Hem açıkta hem aşağıda nikahımızı kıysa, nikahımızı kıysa, nikahımızı kıysa. Horon Muhittin yayına selam olsun Ahmet Birinci. Ahmet Birinci vur vur. Bak devam edin. Vur.
Girdik kolla kol kolla da vurduk bir uzun yola. Girdik kolla kol kolla vurduk bir uzun yola. Topkapı'da da bindik geldik geçtik Kardal'a, hasta oldum sevdamın konuşu gülmesine aldım yedirdim onu. Kardal iskelesine dedi nereden kapıldım Lazların telisine, bu teli kurban olsun o kızın elisine. Kız taşıdın çantanı ağır değil mi kolların ağarmadı diledi açık olsun yolların ayrıldık gidiyoruz dedim öpeyim seni. Kardal iskelesine yolcu eyledi beni, sarıldık da ayrıldık, ben koştum feribota. Bir de arkama baktım, baktım gülüyor orada, var mı başka bir sözün güzelim bana söyle, Yalova'da indin mi dedi telefon eyle. Ya kız senin aşkından düştüm hastaneye, ben indim Yalova'da koştum postaneye. Telefon ettim ona dedim nasılsın canım? Telefon ettim ona dedim nasılsın canım, dedi nikah kıyalım olayım senin hanım. Kararın değişme zalim oğlu zalim, e karı deli karı kurma bu yalanları, bir akşamda değiştim verdiğin kararları. Geze geze aşındı Kardal kaldırımları. Girdik kuyumculara piyondık altınları çıka digahtan geri döndük. İptal ettik onları, işte orada başladı başımın ağrıları. Allah vursun da alsın deli dul karıları. Belki bir de kalırım da kalsın akıllıları, kalsın akıllıları. Belki bir de kalırım, kalsın akıllıları. Tövbe, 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 tövbe. Allah! İstanbul'da duruyor, İstanbul'da duruyor, İstanbul'da duruyor. Aslen memleketlidir, yanakları tatlıdır, dudakları etlidir. Şimdiki dul karılar kızlardan kıymetlidir. Ateş yaktım göz oldu, bir laf dedim söz oldu. İstedim dul karıyı kızdan kıymetli oldu. 10 bilezik araba, bir de sıfır daire. Bunlar alınmaz dedim, atladı vurdu yere. Bir buzdolabı dedi, bir de fırınlı aygaz, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, Mercedes arabası, bir de yatak odası. Zannettim Neşat'ındı Büyük Merkez Bankası. Düşündüm de bozuldu kafamın terazisi. Dedim kız sana yetmez babamın arazisi. Son model televizyon, son model televizyon hem de iyilerinden. Yeter daha isteme yer oynadı yerinden. Yardım isteyeceğim, yardım isteyeceğim İstanbul valisinden, Sakarya valisinden, Düzce'nin valisinden, Bolu'nun valisinden, Zonguldak valisinden, Çorum'un valisinden, Sinop'un valisinden, Samsun'un valisinden, Ordu'nun valisinden, Giresun valisinden, Rize'nin valisinden, Gümüşhane valisinden, Bayburt'un valisinden, Artvin'in valisinden, Trabzon valisinden, 10 bilezik istedi hem de burmalısından, 5 tane de istedi Isparta halısından. Allah kurtardı beni de elin dul karısından, elin dul karısından. Allah kurtardı beni elin dul Karısından elin tulgarısından Allah kurtardı beni elin tulgarısından. Tövbe tövbe tövbe.
Teşekkür ediyoruz.